Ben bunlar hastanelerde kayıtları çıkarttım ama yeğenin babaannesinin yanında olduğuna dair. Yenge sen çocuğunla ikisini bir arada bakamaz demedi mi? Sen yalan üstüne yalan söyleme, kurtulamayacaksın. Artık 10 tane avukata cevap vereceksin. Sade bu yayın olmuyor burada. Sen ne yaptın, ne ettin, arkandaki adam şebeken çıkacak meydana. Ben buraya iddialı çıktım. Sen beni boyun acıyam diyen, bana acıma, belediye başkanlarımla ben içeri girmeden konuştum, beni izliyorlar. Benim çocuğumla sen yalnız değilsin diyorlar. Yani ben nikahımı vermeyeceğim, 16 yaşındaki kızın yüreğini yakmayacağım. Sen nasıl soktun Türkiye'ye? Senin evladını bir günde yemeğe götürseydin. Burada da kızın var Cansu Hanım. Niye götürmedin evladım olarak? O kıza kaç kere de babalık yaptın. Uğra giden ikide bir o çocuğu kullanıyorsun ki. Yok da var alıyorum o çocuğu orada huzursuz ediyorsun. Bakın evinde bir evladın var, bak saf çıkıyor musun? Sen onun bunun çoluğuna çocuğunu kızını Türkiye'ye getirip tek başına bunu yapmıyorsun. Arkanda şebeke çıkacak. Sen yalandan iki sünger sattığıyla o evin piyasaya çıkacak. Senin karşı karıların da çıkacak. Ben hep şahit oldular. Beni tuzağa düşürmüş. Avukatıma dedi ki ben her şeyi biliyorum dedi. İsmini ince öğreneceğim. Sinirinden öğrenemeyeceğim. Hocaya vereceğim. Hocam zaten kayıtlarda çıkacak avukatım da şeyi. Eşime gidiyor diyor ki senin hakkında yalan söyleyecek diyecek diyor. Ben demişim ki eşimin hakkında bana şahit olun. Bana şahit oluyor, eşime de ayrı kelime söylüyor.
Ben Mehmet Bey cevap verebilirsiniz.
Yani bunları hepsini anına çıkacağım. Karşıla senin şebekelerin hepsini çıkartacağım. Ben de bacım dedim, eymen. Ustalar ne işi var dedim.
Mehmet Bey yaşıyor musunuz?
Araca bindik şu anda, ekipteyim. Aynen şu
Ya adam gerçekten rahat ya.
Şişti çıkacak. Şişti çıkacak.
Ya gerçekten ya.
<laughs> Vallahi. Ne yapayım ya?
Ben hayatımda gerçekten böyle gamsız adam görmedim ya.
Kaynımın kızını bağlan. Kaynımın kızını bağlıyorsunuz. Numaramı veriyorum, kaynımın kızını bağlıyorsun. Eğer yengem yalan söylüyor desem suçlu buradan ben çıkacağım.
Bu arada bak 2 gündür bizim ekip arkadaşlarımız Mehmet Bey'in yanında.
Yani yalan üstüne yalan söylüyor ya.
Meryem abla inşaatta falan çalışıyor.
Hayır, nerede çalıştığı belli değil annem. Aksaray'da diyormuş, 5 tane evim var diyormuş. Karılara 5 tane ev açtım diyorum.
Ya o kadınlara hani muhtemelen kandırmak için hani öyle evim var.
Tabii belki de başkalarına bunlar bir tane, bir kişi bir karıya yeter.
Bazen söylediklerini duyamıyorum. Hüseyin hocam.
Vallahi şöyle şimdi
Yani bunlar bunlar şebeke olmuşlar artık.
Vallahi yani bir kendine gel Hüseyin hocam.
ya kendimdeyim ben.
<laughs> Sahalara dön. <laughs>
Şimdi kendimdeyim ben. Mehmet Bey burada da dinledik. Zaten yayına uzaktan bağlanıyor.
Yani buna belki duy... Özür
Şimdi
İşte diyor ya ben de özgür yeniden doğdum.
dilerim hocam. Hayır annem.
Sen de iyice kafanda kura kura bir hal oldun. Şimdi de adamı maddeci yaptın ya. Ha?
Hayır onu demiyorum. Ne içirip de güldürüyorlar böyle, ne yapıyorlar?
Anladım.
Kızım gerçekten gülmüyor.
Şimdi ben şunu anlamadım ya.
Evde gülmüyor da şimdi bu özgürlüğüne kavuştu diye gülüyor.
Çocukla ilişkiye girdi falan bir... Bana bir açıklar mısınız?
Ona diyor.
Nasıl olmuş?
Ne dedi?
Bir daha söyle.
Alo.
Ha, bir daha söyleyin.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Şimdi orada benim
Ben duymadım vallahi şu an öyle bir şey söyle. Ha, 16 yaşında bir kızla görüştüğünüz falan.
16 yaşında çocukla falan öyle bir şey geçti.
O gün buraya da verdiniz kızım.
Dur bir cevap versin de.
Yayına verdiniz o kızı.
Dur Meryem ablacığım dur.
O yayına verdiniz buraya.
Meryem ablam dur. Evet cevap verin Mehmet Bey hızlıca.
Yayına verildi o kız. Yayına da verildi o kız.
Şimdi 16 yaşında söz geçti orada. Benden ne alakası var bunun şimdi? İspatı var mı öyle bir şeyin?
Var burada da yayınladılar o kızı. Ben onu araştırdılar.
Nerede yayınlandı ya?
Burada yayınlandı. Ortada bir kız vardı yüzü çizgin.
Nerede yayınlandı ya? O 16 yaşında değil ki.
O
O şey başka yabancı uyruklu, onun başka arkadaşı.
Yasemin miydi adı neydi?
50 tane yabancı uyruklu arkadaşı var.
yani bu az yok kızım. Siz bunu araştırın. İster ki bana burada kelepçe vurdurun. Ben her şey yani ölümü de gözüm alırsın.
Sizin şebeke olduğunuzu, yani bazı yabancı uyruklu kadınlar üzerinden para kazandığınızı falan iddia ediyor Meryem Hanım.
Önce şirketten gelin kızım. Şirketi Bazı köyündeymiş. Orayı araştırmanızı istiyorum.
Ha, baştan alır mısınız? Yeni yayına geçtik de.
Ha ve geldi mi 4.5G'ye?
Anlayamadım o arada.
Çok şükür ya. Ha. Ay iyi ya, güzel yaptınız ya.
Evet.
Arkadaşlar elinize sağlık. İşten çıktı anca yayına yetişti.
Önce özür dilerim kızım. O Bazı köyünden şirketten başlayın.
Dur Meryem ablam bir dur. Sizin yasa dışı işler yaptığınız, bir çete olduğunuz, bir şebeke olduğunuzu iddia ediyor Meryem Hanım. Çok fazla yabancı uyruklu arkadaşınız varmış ya sizin. Zaten bunu siz saklamadınız da. Sosyal medyanızda da zaten bunlar çok belli.
Ben saklamıyorum, arkadaşım var.
Aynen.
Evet.
Ama diyor ki ne arkadaşı? Bu kötü işler yapıyor. Kadınlar üzerinden para kazanıyor diyor Meryem. Bu son 3 yılda değişti, bambaşka bir adam oldu diyor.
Ha.
Bunları iddia ediyor, bunları söylüyor. Bir anda yabancı uyruklu kadın sevdası nereden çıktı Mehmet Bey?
Nasıl yani? Nasıl? Ya yabancı uyruklu kadın değil, erkek de var arkadaşım diyorum ya.
Tamam, nereden çıktı bu sevdanız?
Benim arkadaşlarım var.
Tamam.
Gizlemiyorum ben bunu.
Tamam da ne oldu da bir anda uluslararası, bir anda arkadaşlık ilişkisine başladınız?
Ben bunu hiç de gizlemedim. Benim kötü bir arkadaşım yok uluslararası.
Ne oldu?
Ben tamam konuşurum, herkesle de konuşurum yani.
Ne oldu sınırları aştınız? Onu merak ediyoruz. Ha, İstanbul'da bulamadınız mı? Ne oldu sınırları aştınız bu kadar? Onu merak ediyorum.
Zaten İstanbul'da buldum hepsini. Hepsini İstanbul'da buldum.
Ama Meryem abla diyor ki yurt dışından kızları getiriyor diyor.
Nasıl getiriyormuşum?
Arıyordu kızım, gelebilirsiniz diyordu.
İspat etsin onu.
İngilizce konuşuyor, biliyor.
Ya o zaten hayali konuşuyor.
İngilizce konuşabiliyor.
Hep rüya mı görüyor konuşuyor, ne yapıyor?
İngilizce konuşabiliyor kızım.
Demin yolda yürürken konuşurken telefonda Ya ispat etsin yani.
O da ispat olacak.
Bunlar suçlamadır. Benim hakkımda suçlamadır. Bak ben bu
Sen
Doğru
rezillikleri kabul
dedin kız
söylüyor.
etmiyorum.
arkadaşlarım var dedin, ağzından
Mehmet Bey doğru söylüyor da.
Ben bu rezillikleri kesinlikle kabul etmiyorum.
döküyorsun zaten. İster et isterim onlar anlar çıkacak.
Arkadaşlarım hakkında da konuşmasını da kabul etmiyorum artık yani.
Doğru söylüyor Mehmet Bey, evet. Yani ben zaten Meryem ablanın artık öfkeden ne dediğini bazen bilmediğini düşünüyorum.
Kız arkadaşlarım var dedi ya hocam, kaç kere diyor kız arkadaşlarım da var diyor.
O kadar sana karşı öfkesi var ki.
Yok demeye ki inkar etmiyor ki adam.
Meryem Hanım.
Ya bu şekilde öfke de olmaz. Yani kurgulanmış mıdır nedir?
Mehmet Bey bir dakika. Mehmet Bey bir dakika. Meryem Hanım. Şimdi bakın. Mehmet Bey'e biz eleştiri yönelteceğiz.
Yani benim imkanım yok, yayına gelemiyorum.
Bir dakika Mehmet.
Orada ver yansın ediyor, kafasına göre konuşuyor.
Mehmet Bey bir dakika.
Ben diyorum ki bu benim ailemde böbrek taşı gibiydi. Benim anneme bakmadı ya, kanser hastasına. Ben annemin altını üstünü temizledim. Kendim 3 yıl çalışamadım.
Anu sana Şenay'ı bağlatacağım inci ispatını da yapacağım.
Kazanamadım bir şey, işe gidemedim. Yani
Yalan söyleme ispatını yapacağım. Yalan söyleme annene ben torba nereden aldığımı boynuna torba takınıyordu. Yalan söyle annenden vurma.
ya ayağıma dolaşma, huzurumu kaçırma.
20'ler senin. Sakın yalan söyleme.
Yaptığını tek tek ispat ediyorum ben.
Her söyledikçe diken gibi batıyorsun. Bu saatten sonra zaten kurtuluşun yok.
Şahitsiz, ispatsız konuşma benim hakkımda.
Senin Şenay bağlansın inci bağlatacağım. İspat ettireceğim. Ben torba getiriyordum.
Ya kimi bağlattırırsan bağlattır.
Belediyeden torba getiriyordum boynuna.
Yok koyun almış, bilmem 300 koyunu varmış, 500 koyunu varmış.
Sen demedin mi?
Ya ispat et. Çocuğun aldığı 50-60 koyunu, onu da krediyle almış.
Niye? Sen inci bu...
Adam orada kredi ödüyor.
Tabi tabi kredi ödemez mi? Sen çocuklarına bez almaya burada söylemek istemiyorum.
Ben zaten çalışamadım.
O çocuğu aşağılamak istemiyorum.
Bu sene 4 ay hastaneyle uğraştım. Hastaydım, çalışamadım.
Hocam özür dilerim. Bez alamamış. Gittim Küçükçekmece Belediye'de hemşire aldı. Orada yayına bağlanabiliyor. 360 milyonluk bez saldım o çocuklarına. Annesinin kapısına gittim. Doğru dürüst yalan söyleme. O çocuğun durumu yok. Sen çocuğun üstünden yorum yapıyorsun. Oğlun üstünden koyun aldı. Ya bunları inkar etme. Allah aşkına sana ne içirdilerse de.
Ya o çocukların ne suçu var şimdi?
Onu, o çocuklar bana...
Çocukları niye işin içine katıyorsun?
Hayır, o çocuklar bana saygısızlıklar yapmadılar.
Ben o çocukla bir şey kazanmadım.
Sürekli darıyorlar.
Kendisi kazandı, kendisi çalışıyor.
Sen o çocuklara niye?
Ben ne yapayım şimdi? Elinden malını mı alayım ben adamın?
O çocuklara ayda 100 milyon salsan, 200 salsan. O çocuk orada yalandan o çocuğu da kullanıyorsun köyde. Niye kadınlara 7-5 tane, o 4 tane torununa bir 4 paket bez salsan?
Ya salmıyorum, kendisi kazanmış zaten, kazanıyor, çalışıyor.
Nerede kazanıyor?
Acıyorsan sen gönder.
Aa, muhtar bağlanacak muhtar.
Sen gönder acıyorsan, sen niye göndermiyorsun?
Muhtarımız canlı yayında istiyor kendini zaten, beni bağlasınlar
Hı.
Mehmet Bey, Mehmet Bey,
diyor.
Efendim?
sizin röportajınızı yayınladık biz az önce.
Efendim?
Dikenli çiçekten bahsettiniz.
Evet.
Meryem Hanım'ı galiba kastettiniz, onu ima ettiniz.
Neyi?
Artık dikenli çiçeklerle işim yok.
Evet, evet, evet. Evet.
Tabii ki çiçekten çiçeğe fark var dedim.
Hala o ev sahibi seni evde oturtuyor mu? O ev sahibi seni hala evde oturtuyor mu? Nasıl güveniyor ailesine seni? Gerçekten o mahalle oturtuyor mu seni?
Çiçekten çiçeğe fark var dedim zaten ben onu.
Allah benden rezil etmiyor bak erkek bungurunu.
Senden bir şey yemedim ki.
Seni boş...
Yemedim ki hiçbir şey sen.
O karılara da bırakmayayım 4 milyar 400 hocam da söz verecekler. Benim avukatlarım da yayında zaten beni izliyorlar. Kalıyorum, çocuğuma da sahip çıkıyorum. Sen bunu unutma, Allah hakkım halal olmasın.
Ben de kabul etmiyorum bunu, etmiyorum, kabul etmiyorum.
He, göreceksin.
Hayaline yaşıyorsun artık. Hayaline yaşıyorsun. Bitti artık bu, bitti.
Ben seni istemeyeyim ki, evde zaten istemeyeceğim. Paramı alacağım, nikahlı da çocuğuma sahip çıkacağım.
Ha, bu yeter bana, onları söyle işte bak.
He, seni istemiyorum artık, sen artık bana ne dedi Kazım abi?
İstemiyorum de yeter yani.
Kazım abi bana ne dedi?
Bak.
Senin benim elimde dedi, senin evliliğin dedi. Sen benden özür dile dedi, o karılarla o evde, o Kazım dediğim adam verdi evi buna. Ben dedi, elimi öp dedi, benden özür dile kocanı eve getireyim dedi.
Ne dedi?
Daha bunun şebekelerini çıkardık.
Meryem Hanım sakin ol ya. Meryem Hanım sakin ol, bir dinlen.
Hakaret ettiysen tabii ki özür dileyeceksin.
He.
Aynen bu şekilde hakaretlerden gittiyse.
Bir dinlen ya.
Artık ağlamayacağım, ben de özgürüm. Seni dimdik ayaktayım, başkanlarım izliyor beni.
Ne mutlu sana. Bak ben de sevinirim.
Meryem Hanım.
Öyle özgür olduğun için ben de seviniyorum sana.
Bak ben de sevinirim diyor.
He.
Sen de özgür ol diyor.
He.
Beni diyor kafaya bu kadar takma diyor.
Ne takayım, sahip çıksa öbür hanımı benden de güzel, melek gibi ona sahip çıkardı. Bu adam mı ki yani, bu adam mı?
E tamam, tamam işte o zaman yani.
Ya adam mı yani, adamım değil. Kızı nerede olduğu belli değil, kızına bakamıyor.
Tamam Meryem ablacığım. Nefesini niye tüketiyorsun o zaman? Niye nefesini
Evlatlarına sahip çıkamıyor.
Şimdi sana teşekkür eder o da zaten.
tüketiyorsun?
Yok, ben yemin ediyorum bu var ya konuşup, ben Şahintepe'de o canlı yayını da kahve istiyorum kızım. Canlı yayını o kahveye götürecek.
Meryem abla, Meryem abla, yapma bunu kendine.
Sürekli beni kötüledi.
Bu kadar takıntı yapma.
He, sürekli kötülüyor ya. O canlı yayın oraya da gidecek.
Ya bu hırs, bu takıntılı hali seni gerçekten yer bitirir. Yapma.
Gitmesin, güçlüyüm, ayaktayım artık, ağlamayacağım.
Ya Meryem Hanım, Meryem Hanım güçlüsün de bak.
Dimdik ayaktayım.
Şu yüzüne bir bak kendine aynada.
Güçlü taklidi yapıyorsun.
Şu adamdaki surata bak.
Ama sırasında meymanı
Ya Allah... Yok, yok.
adam ya.
Meryem ablacığım, şimdi ben seni kırıp
Meryem Hanım bak gözünü seveyim ya.
Altı
Sen vuruyorsun karşı tarafa mı?
öyle bir rezil ya, böyle.
Bilmez karısının nerede olduğunu.
Mehmet Bey'e de Allah kolaylık versin.
Tamam Meryem, tamam Meryem abla, tamam. O sorumsuz, o ilk eşi yaptı.
Çık, kime karşı şımarıyorsun? Seni kurtaracağım o şebekenin elinde. Sen de sevdiğimce kadar sevmeye de devam edeceğim. Güçlüyümden ayakta duracağım. Seni o karılara bırakmayacağım. Şahide Bedede bakalım bu saatten sonra. Oy, ben Meryem'i kötüle diyor musun? Buraya iddialı çıktım. Hadi var mı diyeceğim. 15 yaşındaki kızlar. Daha yuvayı katmayacağım. Yabancılıklı Türkiye sokun. Şebeke.
Onu ispat etmezsen yarın mahkemede şey yaparsın yani, cevabını verirsin.